Hamd olsun. Salam dostlar, kanalıma xoş gəlmisiniz. Mən Murad. Bu gün sizə 5d Aman qoyunur. Bu mənim birinci videomdur. Videolarımın davamını görməsini istəyirsinizsə like atıb abunə olmağı unutmayın. Başlayaq videomuza. Burdan bir dənə ev seçməliyəm. Bir seçdik. İndi girdik bura. Ne zorlsınlar? Süre nam. Sana. Şimdi neye başlasınlar? Başlat. mən başladım varik mən postrasın çox sevinənəm siz aman qasdıq qarşılanda sevinirsiniz bu mətom həm ki yer nə yetir günün sarısı siz aman qas da kaç na anda sevinirsiniz günün sarısı birdən səydim kim qap qapatdı qapıları şərak

E evet. İnşallah ben oynamazsa. Alper'i öldürmeliyim lazım. Alper. Alper'i neden öldürmeliyim? Mütlaka like içler dişim. mütlak şeylerdim sabah açtım Hı mm -hı. -hmm. 40 saniyede sabah her şey yapılmazsa ya 40 saniye koysunuz 40 saniye koysunuz burada da mm, kafeterya kafeterya mm, kapılar, kapat kapıları kapat kapıları kapat sabotaj sabot sabotaj ah, tez onu sabotaj ne olur sabotaj etmeni hiç mi el yapmadı görev ha sabotaj açtım yine sabotajladım uy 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 Oh, kazandım. Oh! <laughs> dostlar elə heyecanlıydım ki. Alper nötər bildi ama Alperin. Pro. Ha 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 ha. Mən də yaptım. Bir tane TikTokçu var ki. Ehehehe. Eriydi. Demedim mi? <laughs> Demedim mi? Demedim <diye>. mi? <laughs> Ben Pro. Pro. de adım Murat Pro mı? Göze görsen de adı. Alperen Pro. Ha? Ne ne mal? Murat 9 Ha? Ne diyor? Murat Dokuz. Ama Murat Dokuz ama adım Murat 9 değil. Ne atmayın. Ben yokum burada. Ah. <laughs> Bunda on yok videonu kapatasın. <laughs> aynen aynen. <Gülüyor> Başlat dedim başlasınlar. Tezon başladın yoksa sen hamdur teker teker öden. Şeref. Hmm. <laughs> <laughs> Impostor, impozör, impozör, impozör. Hmm. Şans var bende çoklu. Üç tane impostorlar Bir bir elektrikli şey diyeyim. Orada hiç kim akıl edebilmez ki. Hmm. Taktiki. Dostlar taktiki geldiniz. Videom bu kadardı videomu videoma like atıp abone olmağı unutmayın görüşene dek taş Ah, tez onu sabotaj valla sabotaj etmeli hiç kim el yapılmadık -e görev ha sabotaj açtım yine sabotajladım uy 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 Oh, kazandım. <Gülüyor> <Gülüyor> dostlar, hele heyecanlıydım ki. Alper ne bildi Alper'in? Pro. Ha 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 ha, ben de yaptım. <laughs> Bir tane tiktokçu var ki, <laughs> <erirdi>. eli Demedim mi? <laughs> Demedim mi diye Pro. Pro. Pro adım ah? Murat dokuz? Ah? Murat dokuz. Ah, Murat mal? муад пр Murat рo ma adım Murat мурад man мурад atmayın? am мурад to'qqizda Oh. Bunda on yıl videonu kapatasın. <laughs> Başlat dedim başlasınlar. Tez ol başladın yoksa sen hamza çeker çeker ödeyen. Şerefsiz size. Hmm. impozör, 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 impozör hmm. şans var bende çoklu 3 tane impozörler bir bir elektrikli şey diyeyim orada hiç kim akıl edebilmez ki hmm. taktiki dostlar taktiki geldiniz videom bu kadardı vidyam vidyama like atib abunə olmağı unutmayın görüşənədək